Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, kaçıncı videom bilmiyorum ama bugün sizlerle birlikte Brawl Stars challenge'lar yapacağız. Kendime challenge challenge belir challenge'lar belirledim arkadaşlar. Hepsini tek tek sırayla yapacağız. Hepsi de zorlu challenge'lar. Şimdi savaş topunda eğer birinci olamazsam kardeşimin dediği bir şey yapacağım arkadaşlar. Hadi bakayım. İnşallah zor bir şey vermez de yaparız. Niye uzattım ki? Adını savaş kutusu yapmış. Evet, Mortis varsa biz ne alırız? Hop. Mortis var abiciğim. Gel gel gel. Geleceğin varsa göreceğin de var. Aynen. Ha, sen bir gebersene ya. Ya vur. Hop. Dynamike geberdi. Adamsınız. Atın golü. Arkadaşlar bir de hepsinden üçer tane görev var. Her cezamı da kardeşim bana veriyor arkadaşlar. Her yapamadığım cezamı. Evet. Bizim tamamdır. G G ya yendik. Bayağı iyi yendik hem de. Vur bakayım. Avlarımızla mı oynasam? Ya hey, bir tane vurdum bakayım. Hiçbirini ben alamadım. Oley. At golü. İlk killim Bibi. Yahi. Evet. Aldım. O yüzden cezamı çekmiyorum. İkinci cezamız savaş topunda bir gol atamazsan yine cezamı kardeşim veriyor. Hadi bakalım. Bir ile tekrar gireceğim abi. Bibi ile mi girseydim abi? Bibi ile ben müthiş oynuyorum. Barley var. Barley biraz sıkıntı olabilir. Bizde sekiz bit var. sekiz bit çok kötü. sekiz bit bizde çok sıkıntı abi. sekiz bit de hiç girilir mi? Çok yavaş bir karakter o. Abi, yapma be. Bizde bu... Arkadaşlar bizdeki bu ama şeydi ya. Biz bırakın gol atmayı, biz yenemeyeceğiz bile. Otur. Hop. Hop. Bom. Oley, sen kimsin? Hadi be. Oğlum siz kimsiniz?
Abi çok kötü ya ama bizim takım kaçıyor ya. Yok geldim Max gol at. Evet kardeşim cezamı verir misin? Ha, evet kardeşim cezamı ver, ne yapayım? Challenge verme, ceza ver.
Elmas, tüm elmaslarını kostüm al.
Evet.
Ya da alma alma.
Ne yapayım? kırk dört tanecik elmasım var zaten. Ne alabilirim ki? Düzgün bir kostüm gelsin de öyle ya. Bandita şeyliği alabilirim de bandita şeyliği ben tek, pek sevmiyorum. Yani hoşuma gitmiyor.
Tüm karakterlerin seviyesini son seviye yap.
Nasıl yapayım? Var mı?
Of.
Al yapabildiğimi yapayım. Üç tane.
Bir tek karakter olsun.
Ben bunu yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum da hadi bakayım. Yükselteyim. Bunu da yükseltemiyorum. Pem. Ben de bunları düzgün bir yıldız gücü ve aksesuarı harcayacaktım. Sizin... Hadi bakayım. Ecin, bana düzgün bir göre ceza verir misin?
Tamam.
Evet arkadaşlar. Düşünüyor kardeşim şu an düzgün bir ceza. Evet ver hadi.
Niye ben onu söylüyorum?
Ya senin mi vermen lazım? Hadi ver.
Eee...
Hadi ver. Hadi ver.
<laughs> Bilmiyorum işte, unuttum. Olmadım.
Tamam düz arkadaşlar. Kardeşim ilk verdiği cezayı yapıyoruz. Düzgün bir kostüm gelince arkadaşlar videoda alacağım. Şimdiki arkadaşlar üçüncü savaş üçüncü savaş topu, yani yıldız oyuncu olmaya çalışacağız.
Senin yüzünden eksi on iki yedim.
Ama oyunu kazanmamız lazım. Bo Brock. Aslında oyunu kazanabiliriz ama Mortis sıkıntı. Pe abi Jesse de var. Pembe. Oo, pem yok pardon. Hop seni şöyle bir öldürelim. Jesse. Jesse, Jesse, Jessica. Hop. Ne yapıyorsun sen? Boş ver geberdin ki bizim kişiler öldürürsünüz ya beyler. Beyler biz alamazlar.
Hop. Hadi gel. Hadi gel. Bak. Gol atmaya. Evet, şu an çok güzel gidiyoruz. Abi Mortis gücünün, bu Mortis gücü. Hadi be, ben bir çok zor kullanıyormuşum he. Ya bir dakika dur, bu atamaz. Hadi beyler, biz siz kaç, siz gidin. Atın o golü. <laughs> Ben Ana. Yıldız oyuncu olmaya çalışmam lazım benim. Ben, ben ne yapıyorum? Beyler ben şöyle. Hadi lan. Evet bunu aldım. Tamamdır. Şimdi seni de alayım. Hadi be. Alamadım abi. Gözünü seveyim, onu öldürme. Öldürdü. Evet. Hayır lan, öldü. Oha. Nasıl öldün? Mortis ne ara geldin sen? Hop. Ben ultiyi düzgün kullanamıyorum. Onu öğrendim. The system. Hadi bakalım. Hadi hadi. Beyler. Yenmemiz lazım. Sonra da sanki beni duyabiliyorlar da. Alma ve onu. Alma. Niye alıyorsun? Oğlum üç tane atış gerçekleştirdim ona. Hop şöyle atayım. Hop. Nereye gidiyorsun? Bunu da alayım. Sen nereye gidiyorsun? Onu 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 aldı. Hop. Bunu da o gol attı. Bakalım. Yine yıldız oyuncu değilim. Kardeşim ceza ver.
Ben artık ceza
Hadi ceza ver ya. Git canımı oku benim. Git de ki e, dokuz bin yedi yüz elli kupaya ulaştığında e, bütün mega kutularını, bütün büyük kutularını ben açacağım de. Videoda açacağım de. Ne yapacağım de. Hadi.
ee, şey yapacağım. Bir tane challenge yapabilirim.
Challenge, ben challenge'ımı yapmıştım kardeşim.
Hmm.
Kardeşim bu bana bu video bana girecek, sana değil. Hadi. Hem de boru gibi girecek. Hadi söyle ya.
Şey. Hı. Bütün dünyanın önünde, tüm oyuncuların önünde hiçbir şey yapmadan dur.
Banlan banlanırım.
Yani be, belece dur yani. Belece kazan.
Derecedir şimdi oynuyorum.
Yani arkadaşlar anlamadım ama. Savaş topunda mı?
İstediğim bir oyunda.
Tamam, savaş topu. Evet arkadaşlar. Sanırım demek istediği şu. Ben bekleyeceğim. Ben bekleyeceğim. Şöyle döneyim hatta. Ateş mateş etmeyeceğim. Adamlar beni şikayet edecek. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Ama şikayet ederlerse söyleyeyim. Şöyle takımın kazanmasına yardımcı olayım. Gel. Gel Piper. Piper senin. Vurmanı engelliyorum. Tamamdır. Bir hadi gidip gol atabilirsin bence. Atamaz tabii ki de. Sadece yalan söyledim. Ben beyler ben burada defans oyunculuğu yapacağım. Siz ne yaparsanız yapın. Hatta ben gidip maçı izleyeceğim. Bul hadi. Bul oynasana. Bul, ben yapamam. Abi bu ne, bir, bir hepimizin ağzını osurdu. Kendi kalene mi atacağım? Yardımda bulunmam lazım ama. Şöyle bir küçük vursam. Olur. Değil mi? Al bakayım. Vurmadım değil mi hiç? Aynen vurmadım. Bir var, bir var. Atamaz golü. Ay bir dakika dur. Yardımla bulunmay... Yardımla bulunmayacaksın dedi. Gol atamazsın demedi. Gol atamazsın demedi.
Gol atmaz da
Hadi be. Keşke gol atabilseydim.
Mesela adamı da öldü.
Adamları öldüremem. Bir vur. Ben ne verdim? Abi hadi be. Beraber kalırsak da olmaz. Hadi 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 hadi. Öf, çizgide kaldı ya. Nasıl olur ya? Çizgide kaldı abi. Nasıl? Şimdi gol yiyeceğiz.
Hadi. Abi hiç vurmadım. <laughs> Oyunda hiç vurmadım. Şey, ben vurdum mu vuramadım. Abi Cinhu ile bel Belece değil, kazanmıyoruz ki biz şu an. Yok abi zaten kaybettik. Zaten kaybettik. Berabere kaldık. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Saat sekizde canlı yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Hoşçakalın. Ve son bir güzel maçla bitireceğim. Bu sefer herkese vuracağım. Evet, kendinize bakın arkadaşlar. Şöyle bir güzel bir maç atayım. Şöyle hadi gidelim. Tak. Oh. Oh yapma. Yapma. Gol yedik. Yo, gol attık. Atamadık. Tabii hiçbir bul oraya doğru ulti kullanmaz ama bizim bizim bula öyle şey yok. Gel. Gel bakayım. Tamam mı bizim bul acaba? Kafasında bir şeylik var mı? Hoppala. Hoppala şöyle yaparız. Şöyle yaparız. Hadi be. Hadi be bir. Hadi be bir. Bir alamazsın onu bir. Abi bizim bu niye bizim kalenin direklerini yıktı? Şimdi tak. Video çok uzun oldu. Bu bana girecek video. Gel gel gel. Abi şu. Evet hadi ya. Ee, güzel arkadaşlar, güzel maç olacağından biraz emin değilim. Güzel maç olmayacak. Hop. Evet. Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Like, yorum atmayı unutmayın. Ve de hoşçakalın.